T R T Çocuk'ta yayımlanan Rafadan Tayfa'nın sevilen karakterleri Diyarbakır'da çocuklarla bir araya geldi. Minik izleyiciler hem karakterlerle birlikte dans edip eğlendi hem de gişe rekorları kıran Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa filmini izledi.
Sevdikleri karakterleri görme imkanı buldular. Birlikte şarkı söyleyip dans ettiler. Rafadan Tayfa'nın karakterleri Diyarbakır'daydı.
Rafadan Tayfa'nın alışveriş merkezindeki gösterisi ilgiyle izlendi. Çocuklar sevdiği karakterlerle buluşmanın heyecanını yaşadı.
T R T Çocuk'un sevilen karakterleri çocuklara mini konser verdi.
Çok mutluyum. Ee, ilk defa buraya geliyorum çünkü gelememiştim. Çok böyle heyecanlıyım bir de.
Rafadan Tayfa'yı izlemeyi çok seviyorum. Karakterlerden e, en Hayri'yi seviyorum. Hayri çok hoşuma gidiyor.
Gösteri sonrası çizgi filmin karakterleri gişe rekorları kıran Galaktik Tayfa filminin posterini imzaladı. Posterler çocuklara hediye edildi.
T R T ortak yapımı Galaktik Tayfa aslında tüm Türkiye'de çok seviliyor ve tüm Avrupa'da ve Azerbaycan'da çok seviliyor. Şu an yaklaşık bir milyon sekiz yüz elli bin gibi e, muazzam bir gişeye ulaştık çok kısa bir süre içerisinde. İnşallah kendi rekorumuz olan üç buçuk milyonu e, geçmeye çalışıyoruz.
Galaktik Tayfa'ya ilk defa geliyorum. Annem bana sürpriz yapmak istemiş. Şu an çok heyecanlıyım ve çok merak ediyorum. Acaba neler olacak?
Rafadan Tayfa sinema seansında da çocuklara sürpriz yaptı. Filmi izlemek için toplanan minik izleyiciler salonda karakterlerle buluştu.